Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda en çok sorulan sorulardan biri olan MetaMask'ta veya Ether cüzdanında bir işlemimiz pending'de, yani beklemede kaldıysa bunu nasıl düzeltiriz çekeceğiz. Ee, düşük gazla gönderdiğimiz bir işlem pending'de kalabilir, fail olabilir ya da bir süre sonra gerçekleşebilir. Fail olduğunda veya gerçekleştiğinde zaten sorun yok. Fail olduğunda işlemi tekrar yapmanız gerekiyor. Yalnız pending'de kalırsa o işlem orada askıda kalacağı için e, onu bir şekilde iptal etmeniz gerekecek. Yoksa istediğiniz işlemi yapamazsınız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu mesela bugün çok sorun oldu herkeste. Ondan bu videoyu çekme zorunlu hissettik. MetaMask'ımıza gelelim. Şimdi aktiviteden mesela deposit ettiğimiz yere bakalım. Burada bir nonce değeri var. E, bu her işlem için, yani MetaMask'ınızın yaptığı her işlem için bu nonce değeri e, farklı oluyor. Bu işlemi yapmak istediğimiz, iptal etmek istediğimiz işlemin nonce değeri bizim için önemli olacak. Şimdi Trust'ta bunu yapmak daha kolay. Çünkü Trust Wallet'ta direkt nonce gözüküyor. Yalnız MetaMask'ta yapmak için önce MetaMask ayarlara gelmeniz gerekiyor. Bu ayarlarda sonra Advanced ayarlara gelmeniz gerekiyor. Ve burada şurada Customize Transaction Nonce dediğimiz yere ona getirmeniz gerekiyor. Şimdi bundan sonraki adım kendi Ether adresinizi alacaksınız. Kendi Ether adresinizi aldıktan sonra e, göndere basıp kendi Ether adresinizi alıcı olaraktan belirleyip gaz ayarlarını yapıp sonraki dediğinizde burada nonce gözükecek. O başta ihtiyacımız olan nonce değerini, askıda kalan, iptal etmek istediğiniz nonce değerini buraya gireceksiniz. Sonra işlemi onaylayacaksınız. Bu işlemi onayladığınızda iptal et, yani pending'de kalan, askıda kalan işleminiz iptal olmuş olacak. Yani MetaMask'ta artık yeni bir işlem yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.